Merhabalar, Siberdizayn kanalına hoş geldiniz. Dünyada ve Türkiye'de oyun sunucu sektöründe attığımız imzalara bir yenisini daha ekledik. Ve bot oyuncu sistemini panelden A'dan Z'ye yönetebileceğiniz rebootsuz dinamik bir fake bot oyuncu sistemi hazırladık. Bot oyuncuların kendine has HP, SP, derece, bayrak, karakter sınıfı, statü ve seviye gibi özellikleri var. Her botun gerçek bir oyuncu gibi zırh, silah, kostüm, binek, pet, kuşak ve aurası var. Bunların hepsini panelden yönetebiliyorsunuz. Botlar 6 kategoride AFK, rastgele, moblara, metinlere saldırmak, maden kazmak ya da balık tutmak gibi işlevlere sahipler. Biz 29 Aralık 2024 itibariyle Blanka Plus File'i satın alanlara 10 ücretsiz bot hakkı veriyoruz. Bu bot hakkı sayısı satın alacağınız tarihlerde değişkenlik gösterebilir.